Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Truck Simulator Ultimate'de Tofaş sürüşü yapacağız. Tofaşımız var. Drifting. Tofaş Thing. Tamam abicim, geç şunu. D L C indirmeyeceğim. Şu anlık D L C'ye hiç gerek yok. Ama önce reklamımız var. Reklam zaten bitti başlamadan. Kariyer. Kariyer. Oyun biraz kasıyor. İyi ki seviye atlamışız. Evet. Hangisini yapayım? Arabalar. Tofaş Şahin'le bir tane gece yolculuğu yapalım. Merhaba. Evet, başladık. Başlamak üzereyiz aslında. Başlamak üzereyim. Başlamadım. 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 Başlasana. Başlamıyor. Başladı. Gümüşhane'den Yozgat'a. İyi. Ne oldu?
Rota oluşturuldu. Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Sesi kısık.
Sola dönün.
Video çektiğim için mi? Ya sesi kısık oyunun. Oyun kasıyor.
Sola dönün.
Aslında ilk oynadığımda kasmadı.
Sağdan çıkın.
Oğlum ses geç geliyor.
Düz devam edin.
Oyun eskiden bu kadar kasmıyordu sanırım kayıtta olduğum için. Bir tane de müzik açalım. Ama böyle yollarda Açmam biraz zor olacak. Zaten vaktimiz var. Ya oyun dondu. Geç abi, geç geç.
Vazgeçemem ki iyi ki seni.
Aynıdır. Çünkü onda sevdiklerimizle paylaşılan güzel anlar saklıdır. Keyifle paylaşacağımız nice güzel bayramlara. Vakıfbank daima.
Ya ne yapıyorsunuz ya?
Vakti on yedi farklı coğrafi tema, dev köpek balık.
Hepinizi on dokuz Haziran tarihine kadar alın. Bir
Geç.
C V Enerji Güneş Panelleri bilgilendiriyor.
Sevgili dostlar, ben Altan Erkekli. Lütfen çok iyi dinleyin. Çünkü şimdi size bir proje anlatacağım. C V Enerji sizlere şahane bir fırsat sunuyor. Hayal edin. Bir restoranınız veya geniş bir otopark alanınız var. Buraya bir şarj istasyonu kurabilir ve C V Enerji'nin sertifikalı şarj ağı işletmecisi olabilirsiniz. Böylelikle bu faaliyetinizle de ek gelir elde edebilirsiniz. Tüm süreci C V Enerji yönetecek, siz sadece gelirinizi izleyeceksiniz. Teklifimizi kaçırmayın ve hemen arayın, detaylı konuşalım.
Ya biraz kötü sürüyorum. Özür dilerim, bu oyunu ilk defa.
Araç şarj istasyonları, güneş panelleri, lityum bataryalar ve anahtar teslim güneş enerjisi projeleri konusunda aklınıza gelen tüm sorular için dört yüz kırk dört yirmi sıfır ikiden Türkiye'nin markası C V Enerji'yi arayabilirsiniz.
C V Enerji güneş panelleri sizin için hazırladı.
İlaç gibi radyo.
Reklam. Vakıf Katılım'dan işletmelerin e-yönetim platformu Paket. Tüm hesapların takibinden ücretsiz post kurulumu ve linkle ödeme almaya kadar işletmelerin finansal yönetim çözümleri tek uygulamayla Paket. Üstelik ücretsiz kullanım ve bin kontör hediye. Vakıf Katılım. Ortak geçmiş, ortak gelecek.
Hayatta bazı ilkler vardır, yıllar geçse de unutulmaz. Millilerimizin sahaya çıktığı o ilk an ve o ilk gol unutulmazdı.
Hadi.
İlk galibiyetimiz ve ilk kutlamamız.
Aşağı düşeceğim diye korktum, o yüzden duruyorum.
Dünya Kupası sahnesindeki ilk boy gösterişimiz. Avrupa'daki ilk çeyrek finalimiz. Ve tabii ki iki bin iki Dünya Kupası üçüncülüğümüz. Nasıl unutulabilir ki? Son saniyeye kadar vazgeçmediğimiz Avrupa Şampiyonalarındaki ilk yarı finalimiz. iki bin yirmi dört Avrupa Şampiyonası elemelerindeki ilk grup birinciliğimiz. Asırlar geçse de hiçbiri unutulmaz. Şimdi unutmayacağımız bir ilke daha birlikte hazırız. Türkiye'nin ilk Bitcoin alım satım platformu B T C Türk, milli takımın yanında.
Sağdan çıkın.
Biz de milli takımın yanındayız. Ne yani? Şimdi Madame Coco reklamı mı dinleyeceğiz arkadaşlar?
Her bayram geldiğinde o en güzel hediye düşün.
Sollamalar.
Ses etmesem de anladın hatta. Keşkeleri döksem yoluna. Çarpıyor kalbim, durmasın asla.
Sola dönün.
Dans etmez mi, hallenmez mi? Kaldım dımdızlak yerinden. Yak beni de beni en güzel ateşine, söz seninim, gelirim en beterine.
Burada bir drift atacağım ama.
Yazlarına, kışına talibim ama bir yaz gülü gibi hisli değil.
Yak beni de beni en güzel ateşine söz seninim, gelirim en beterine, yazlarına kışına talibim ama bir yaz gülü gibi ismi de ince.
Vay. Vay vay. Vurdum biraz ama neyse.
Sağa dönün.
Kendimi buldum yanında, ses etmesem de anladın hatta. Keşkeleri döksem yoluna, çarpıyor kalbim durmasın asla. Dans etmez mi, hallenmez mi, kaldım dımdızlak, aşk geldi ellerimden tut belimden, savrulsun dünyam yerinden.
Sola dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Yak beni de beni en güzel ateşine söz seninim, gelirim en beterine, yazlarına kışına talibim ama bir yaz gülü gibi hisli ve ince. Yak beni de beni en güzel ateşine söz seninim, gelirim en beterine, yazlarına kışına talibim ama bir yaz gülü gibi hisli ve ince.
Ya nasıl fark ettin gözüküyor? Evet. Sesini kapatalım. Hmm. Dondu. Bay bay.